Ben Dilek Hanif. Yaklaşık otuz yıldır moda sektörünün içindeyim. Anadolu'nun geleneksel el sanatları hep ilham kaynağım oldu. Geçtiğimiz yıl bu değerleri yerinde görmek ve günümüze uyarlamak için birçok şehre gittim. Dokumadan iğne oyasına, ipekten keçeye onlarca üründen farklı tasarımlar hazırladım. Bu yılda bambaşka renklerin, türlü türlü kumaşların izini sürmek için yeniden yola çıkıyorum. Bu haftaki durağım konakları, lezzetli mutfağı ve geleneksel el işleriyle ünü Ankara'dan tüm Türkiye'ye yayılan Beypazarı. Tarih boyunca İpek Yolu üzerindeki önemli duraklardan biri olmuş Beypazarı. Doğasıyla, mimari dokusuyla, kendine has lezzetleriyle geçmişini layıkıyla yaşatan bir ilçe burası. Beypazarı dendiğinde ilk akla gelen bu tarihi beyaz evler olsa da ilçe el sanatları konusunda oldukça zengin bir kültüre sahip. Yıllar boyu gümüşü, bakırı, deriyi, ipeği işleyen Beypazarı halkı bu sanatlardan geçimini sağlamaya devam ediyor. El dokumacılığında da köklü bir geçmişe sahip olan Beypazarı'nda bürgü adı verilen dokumalar öne çıkıyor. Kadınların örtünmek için kullandıkları bürgü geçmişte özellikle ilçenin erkekleri tarafından dokunurmuş.
Solmaz teyzeciğim, biz buraya ipekli bürgü için geldik. Bana birazcık ipekli bürgüyü anlatır mısın, tarihini anlatır mısın? En çok sen biliyorsundur herhalde.
Benim e, bey, şey, kayınpederimin babası tüccardı, o İstanbul'a gitmiş.
Evet.
Şam'dan orada alışveriş ettiği mağazaya oradan bürgüyü görmüş, getirmiş Şam'dan.
Ha, Şam'dan getir.
O asas Şam'dan gelmiş or oraya. Tabii ki Şam'a gitmek zor.
Evet.
Ondan sonra da Beypazarı'na gelince benim beyim de, kayınpederim de çok böyle şeylere meraklıydı. O bu tezgahı koymuş. Ama dört beş tane kurmuş, çalıştıran çokmuştu o zamanları.
Hmm.
Sonradan o ipek şey olmuş, ortadan kalkmış, e, suni ipeğle dokunmaya başlamış. Plajdan sonra da e, artık işte yavaş yavaş gençlerimiz hep okuduğu için dışarılarda bu bürgü yavaş yavaş kalktı, kalkmaya başladı.
An.
Ondan sonra da işte oda takımı, masa örtüsü öyle şeyler yapmaya başladık.
Peki o zamanlar ne olarak kullanılıyordu? İpekli bürgüyü nasıl kullanıyordunuz?
Hep e, üç yaşına girinceye kadar çocuklarımız hamileyken de üç yaşından sonra örtünmezdik. Çünkü ikinci çocuk gelecek.
Hmm.
Onun için e, o zaman biraz da daha yaşlanırdık, örtünmezdik. Düğünlere giderken örtünürdük. Ama bir hafta düğünlere giderken örtünürdük.
Hadi.
Bu e, sarı, e, kırmızı çizgili, yeşil çizgili, pembe çizgili e, öyle olurdu.
Buydu öyle mi?
Heh, bu şu çizgileri e, kırmızı mesela. Şurası yine sarı, şurası yine kırmızı.
Olurdu. Hı hı.
Anladın mı?
Anladım.
Ondan sonra gerisi yine şey sarı.
Öyle devam ediyor.
Ha sarı, beyaz, beyaz veya krem.
Aynı şekilde devam ediyor. Peki bunlar nedir? Bunlar?
Bu, bu da künde örtündüğümüz bürgümüz. Bunda da dört rengi var bunun da.
Evet.
E, kırmızı.
Yani bu da bürgü mü şu anda?
Bu, o da bürgü. O da bürgü.
Bürgü.
As, baskı.
Baskı değil değil mi bu? Ha, baskı.
Tokat baskısı.
Anladım. Sonra da bunu mu örtünmeye başladınız?
Sonradan bunu örtünmeye başladık. Yani yaşlılar.
E bunu da günlük mü örtüyordunuz?
Günlük örtünürdük.
Solmaz teyze, eskiden bunu hep erkekler dokuyorlarmış, öyle miymiş?
Evet, evet. Erkekler dokurdu, kadınlar da bu ucunu bağlardık burasını.
Ha, ucunu bağlardın.
Bir de bu masrasını da yerde sarardık. Burada var, göstereyim ben zaten çıkrığıyla.
Ha, bakayım.
İşte bak masrasını sarıyor.
Hmm.
Böyle çıkrık bu. Burada da vardı.
Senin eşin mi yapıyordu bunu?
Bu eşim yapıyordu. Ee, ben dokumaya hiç girmedim çünkü erkekler dokumaya girsek kahveden gelmiyorlardı.
<laughs> Ondan.
Ben de e, onun için hep uçlarını ben bağlıyordum. E, desen veriyordum.
Hiç değilse o da bari kahvede durmasın, dokusun diye <laughs> ona bırak.
<laughs> De, desen desen şey yapıyordum.
Ee, Solmaz teyzeciğim, eskiden burada çeyiz sandığında her yerin farklı farklı geleneği var. Buranın nasılmış çeyiz sandığı, neler olurdu?
İlkin biz e, hiç şey giymeden, bu şal var, kuyruklu urba giymeden pazartesi günü sabahtan e, belediye salonunda nikahımız kıyılırdı. Mantuyla giderdik.
Ha, mantoyla.
Hiç gitme, kimse şey etmez. Ama düğünlere şey giymeye başladık. İşte kuyruklu urba, gençler giyer onda, yeni gelinler.
Hı hı.
Ondan sonra bir iki senelik, üç senelik gelinler. Gerisi hep bu avuçaktan giyerdik.
Hı hı.
Avuçak giyer giderdik. Ondan sonra gençler çevre örtünür üstüne.
Hı hı.
Biz de bu yazmayla giderdik. Gelinin bohçasında, oğlan evinden saltası, o kuşağı, ondan sonra şeyi, elbiseleri.
Solmaz teyze, burada çok güzel bir cepken görüyorum. Bu, bu nedir?
Bu salta. Bu elbiselerin üstüne giyilir.
Salta.
Şu el, tabii hep el yapımı.
Bu da el yapımı, eski zaten.
Bu da el yapımı.
Burada kordon var. Kordon sarmışlar.
Bu şimdi gümüş, gümüş su, gümüş e, kordon bu.
Elde sarıl.
Eğer ki başka kordon olsaydı kararırdı.
Gümüş kordon. Şurada bir şey daha görüyorum. Bir de bunu soracağım. Bu örtülerdeki işlemeleri.
Bu da şey yine e, çevre. Bu şamaka çevre deriz buna. Şamaka.
Bu da tel kırmama.
Tel kırma. Te, bu, şamaka te, şey, te, şeyi bu.
Bunu nerede kullanıyorsunuz?
Bunu da işte o kuyruklan bindalların üstüne örteriz hep.
Ha, başa örtülüyor.
Başa örtülür bu.
Şu anda da hala yapılıyor mu bu gelenekler?
E, yapılır, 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 yapılır.
Ha, yapılıyor, devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz.
Peki, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Ben de sizin de ayaklarınıza sağlık. Allah ilminizi artırsın.
Sağ olun.
Daha yüksek adam olun.
<laughs> Amin, sağ olun.
<laughs>
Anadolu'nun birçok yöresinde kullanılan bez ayağı tekniği kendini Beypazarı'nda da gösteriyor. Beypazarı'na has bürgü, çurfalık adı verilen tezgahlarda dokunuyor. Bir zamanlar çeyizlerin olmazsa olmazı olan renk renk ipekten bürgüler, bugünlerde halk eğitim merkezlerinde verilen kurslarla gelecek kuşaklara aktarılmaya çalışılıyor. Ben e, buraya gelmeden önce Beypazarı'na özgü bürgüyle, dokumasıyla ilgili eskiden neymiş diye ve dokuma şekliyle ilgili bilgi aldım. Ama şu anda merak ettiğim bu şu anda nasıl yapılıyor? Bana biraz bilgi verebilir misiniz bu konuda?
Tabii, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Beypazarı bürgümüz ipek ve pamuktan dokunuyor.
Evet.
Ee, günümüzde şu an bunu masa örtüsü olarak kullanıyoruz ama bunu Önceden yeni gelinler el öpmeye giderken başlarına bir iki hafta gibi süreyle takıyorlardı. Bu yeni gelin olduğu belli olsun diye.
Hı hı.
Bu gelin bürgüsü. Çok eskiden ipek kullanıyorduk. Şu an günümüzde artık ipek böcekçiliği yapılmıyor, böcek yetiştirilmiyor.
Onun için de siz ipek kullanamıyorsunuz.
Evet, evet. Şimdi artık biz floşa döndük. Bu şimdi yeni modernize edilmiş şekilde gelin bürgümüz.
Yani modernize edilmiş derken şey, motif aynı değil mi? Bunlarda bir modernize değişiklik yok.
Aynı, aynı, aynı. Motifler aynı. Biz
Geleneksel şekilde aynı motifi devam ettiriyorsunuz ama malzemede değişiklik olmuş anladım.
aynen. Aynen, aynen.
Eskiden bu ipekmiş, şu anda floşla yapıyorsunuz.
Evet.
Peki bu bürgüyü şu anda hangi alanlarda, nelerde kullanıyorsunuz?
Masa örtüsü, sehpa örtüsü, ev aksesuarlarında, kıyafette, örtü, yatak örtüsü olarak o şekil hı hı, öyle ev dekorlarında kullanıyoruz.
Hı hı. Ha, yatak örtüsü. Peki bu bürgüyü yaşatmak için bugün neler yapılıyor? Yani bununla ilgili çalışmalar var herhalde, değil mi?
Kurslarımız tabii e, hala şimdi şu an Beypazarı Halk Eğitim Merkezi'nde kurs veriyoruz. Kurslarımız devam ediyor. Unutulmaya yüz tutulmuş el sanatını yaşatmaya çalışıyoruz.
Beypazarı'nda bürgüyü kadınlar kullansa da yıllarca dokuması erkekler tarafından yapılmış. yetmiş dokuz yaşındaki İsmail Yanık bu sanatın en eski temsilcisi. altmış yılını tezgah başında geçiren İsmail Usta'nın tek dileği kendisinden sonra da ipekli bürgünün yaşatılması. İsmail Usta, sen kaç yaşında başladın bu işi yapmaya?
Ben on sekiz yaşımda başladım.
on sekiz yaşından beri bu işi yapıyorsun.
Evet. Evet.
O zamanlarda nasıldı mesela, hani hep erkekler yapıyormuş dokumayı, değil mi?
Yani, yani tabii ki bak Beypazarı'nda o tarihlerde çarşıda bir tane bayan göremezdiniz yani.
Hı hı.
Mesela şu karşı e, mahalleden karşı mahalleye bayan gidecek mi?
Hı hı.
Çarşıdan geçemez.
Onun için erkekler yapıyor.
Erkekler yapıyordu.
Evet yapıyor. Bir kadının çarşıda çalışıp dokuma yapması mümkün değildi yani.
Peki bu e, öncelikle şunu sorayım. İp, ipekli bürgü nedir? Ne, neden geliyor? Yani bürülmekten mi ya da başka bir şeyden?
Evet, tamamen bürünmekten.
Teknik olarak farklı bir tekniği var.
Evet, yani Beypazarı'nda benim çok hoşuma giden kadın kıyafeti. Mesela bu şalvar var ya, bu şalvarı giyiyor bayağı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
yediden yetmişe. Başka bir şey giyme yok. E, şalvarın tamamlayıcısı olarak kullanıyor bunu.
Ama şimdi ipekli bürgü diyoruz ama ipekli bürgü şu anda yok. Senden önce anladığım kadarıyla e, yok olmuş. İpek mi yok olmuş? Yani altmıştan beri diyorsun değil mi?
Yok, bu bürgü, bu bürgü yakın zamana kadar vardı.
altmışlı yıllardan itibaren
Yani yirmi sene öncesine kadar falan vardı.
ipekli bürgü vardı.
İpekli bürgü satılıyordu. Ben de hala var. Kıyafet değiştikçe olmadı yani.
Hı.
Kıyafetler değişti. Mesela şalvar giymiyor gençler.
Hı hı.
E, şalvar giymeyen bürgü kullanmaz ki zaten. Mesela
Ama şimdi siz yapıyorsunuz onu farklı bir şeyle yapıyor. İpek yerine floş mu kullanıyorsunuz?
bu üretilmiş ipek.
Ha, üretilmiş.
Üretilmiş ipek. Yani koza değil.
Ha, koza değil, anladım.
Koza değil. İpek ama koza değil. Üretilmiş ipek.
Anladım. Peki bu neden üretiliyor floş?
Bu kavak ağacından üretiliyor.
Ha, anladım. O da doğal bir malzeme o zaman.
O da organik.
Hı?
Yani bu zaten organik olmasa bunu yıkadığın zaman allak bullak olur kumaş.
Aslında bunu mesela floşla değil sırf pamukla da yapabiliyorsun.
Pamukla da yapıyorum tabii.
Her türlü yapıyorsun. Yani farklı bir dokuma özel.
Bak şu kumaşı dokuyorum ben. Mesela.
Ha, bu şuradaki değil mi?
Onu da dokuyorum. Bu da pamuk. Bu da pamuk.
Bu da sırf pamuk.
Evet.
Ama tabii floş girince işin içine görsel olarak daha farklı gözüküyor.
Tabii.
Daha hani bir
Tabii. E şimdi e, o zaman her genç kız çeyizine bir ya da iki tane bürgü bırakırdı.
hı, anladım.
Koyardı yani. Mesela e, elleri kına bir bayan, genç bayan.
Hı hı.
Ondan sonra başında ipekli bürgü. Yani bu, bu yeni gelen işte.
Hı hı. Bu buranın e, anladım.
Yeni gelen yani.
Beypazarı'nın özelliği bu.
He.
Şimdi hala devam ediyor mu?
Sonradan yok. Şimdi, şimdi bizde ipek bürgü satışı hiç yok.
Artık yok.
Yani sadece bunu turist geliyor buraya mesela. Ya bürgü varmış burada, ipekli bürgü, tamam işte bu alıyor yani.
Ha, turistlere.
Masa örtüsü yapıyor. Öyle öyle gençler kıyafet değiştikçe, mesela okudukça gençler üniversite bitiriyor, bilmem ne yapıyor.
Hı hı.
Sizin gibi giymeye başlıyorlar. O zaman ne oluyor? Ee, bürgü kalkıyor ortadan.
Aslında kullanma şekli değişirse gene kalkmaz. Yani bunu farklı şekilde gene gençlerin de giyebileceği gibi gardıroplara koyabilmek mümkün. Aslında hani bunları metre olarak da yapabiliyorsunuz siz.
Ya biz talep olsa neden yapmayalım talep olsa?
İstediğiniz gibi talep olsa yaparsınız. Çünkü bunlar sonuçta doğal kumaş.
Tabii yani. Her şey olur. Ama ben tek tezgah, tek el, ondan sonra ee, fazla çeşit yapamıyorum.
Hı hı.
Ona rağmen yine de çeşitlerim var yani.
Ee, sen kimseye öğrettin mi bunları?
İşte halk eğitimi öğretebildim. Başka yok.
Ha, bir tek halk eğitim. Orada da şimdi kadınlar çalışıyor galiba değil mi?
Evet. Evet.
Artık erkekler yapmıyor.
Ben yok canım, ben kadınlara öğrettim yani. O zaman öyleydi.
Öğretti. Hı hı.
İsmail Usta, ben duydum ki sen böyle dörtlükler yazıyormuşsun, bu, bu böyle hem kumaş için, dokumalar için. Var mı bize burada söyleyebileceğin bir şey yazdıklarından?
E, tabii ki Allah'a şükür, Allah nasip etti.
Senin şairlik tarafın da var, yazarlık tarafın da var, sende mahiret çok.
Al, işte Allah nasip etti, estağfurullah.
Bir tanesini söyle bize şu dörtlüklerden.
Yani e, yaptın mı zanaat, ettin mi kanaat, aldın mı tat, işte hayat.
İşte bu, vallahi doğru söylüyorsun.
Evet, evet. Yani e, ben gerçekten e, işimi de seviyorum.
Hı hı.
Ondan sonra hayatı da seviyorum. İnsanları da seviyorum. Ben e, yaşımı hissetmiyorum. Ben yetmiş sekiz yetmiş dokuz yaşındayım.
Maşallah.
Ondan sonra e, şu tezgaha oturduğum zaman on beş yaşındayım.
İşte bu.
İşte benim bir sözüm daha var şöyle dokumayla ilgili e, veyahut bildiklerimle ilgili.
Hı hı.
Ben öldüğüm zaman bir tek beni öldü zannederler, ağlarlar. Benim bildiklerim de ölecek benimle beraber. Asıl ağlanacak onlar.
İşte onlar ölmesin diye ne kadar çok insana öğretirsek o kadar iyi.
Evet, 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 evet öğreteceğim. E geldi mi hani geldi de ben öğrettim, öğretmedim mi?
E, öğretmişsin zaten hani şeyleri ama daha da çok olur. İnşallah daha da çok gelen olur.
Şimdi ben evet umudum kesilmedi ama e, yani yok. Öğrenmek isteyen de yok.
Hı hı.
Böyle bir kurum ya da bir, bir iş adamı da olabilir. Mesela bu işleri sever, tamam mı? Kültürü sever. Ondan sonra ya şu meslek ölüyor, ölmesin der. Öyle de olabilir. Ben istiyorum ki bana bir salon, tamam mı?
Hı hı.
Birkaç öğrenci. Dede sen onları öğret.
Sen istiyorsun ki halk eğitimdeki yapılanın dışında bu işin meraklısı gelsin, ben onu öğreteyim. Maaşlısı değil, meraklısını öğreteyim ki devam etsin diyorsun.
Evet yani. Evet yani. Evet. Ha.
Peki devam etmesi için sence hani buradan para kazansalar...
Bak. Benim elim kolum kısa. Ben bunu baştan söyledim.
Hı hı.
Ondan sonra benim akıllı telefonum bile yok. İnternetten hiç anlamam.
Ha diyorsun ki bunu pazarlayacak, buna bir şey olması lazım daha.
Evet. Buna bak buna iş adamı evet üstlendiği, kim üstleniyorsa iş adamı olabilir, belediye olabilir, ondan sonra bir kurum olabilir yani.
Birinin gelip bunu gündeme getirmesi lazım. Hı hı.
Üstlenen kişi bunun pazarını bulacak.
Biz de işte onun için buradayız zaten.
Allah razı olsun.
İnşallah diyoruz ki daha bu tanıtalım, gösterelim, farklı şekilde kullanma biçimlerini gösterelim.
Allah razı olsun. Şimdi
Sizin gibi değerli ustalar da bu işi yapmaya devam etsin.
estağfurullah, estağfurullah bak.
Ondan sonra da bunlar yok olup gitmesin.
İki sene şu ölmesin yani bak.
Yok, inşallah ölmeyecek.
Bu ölmesin.
İsmail Usta, sağ ol. Çok çok teşekkür ederiz. Çok güzel bilgiler verdin.
Rica ederim. Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, bir de e, bir şey sormak istiyorum. Siz bugün bunu floştan yapıyorsunuz ama ben bunu eğer ipekten istersem, e, ipekle pamuğu aynı şekilde bürgü dokuyabilir misin bana?
Ya tabii ki yani bak bu tezgah hiçbir malzeme ayırmaz. Efendim?
Pamukla, pamuğa floş koy. Floş yerine ipek koyacaksın.
Tamam bu kumaş olur dersen sen olur.
Tamam, bu kumaş olur.
Olur mu?
Olur. İpekten yaparsan olur.
Tamam, niye olmasın ki?
Oldu. Oldu, süper. Tamamdır, anlaştık.
Ya bunu yün desen.
O zaman ben senden yani tasarımı yapacağım, bitireceğim.
Ha. Evet.
Ondan sonra kaç metreye ihtiyacım var diye sana söyleyeceğim. Sen de o usta ellerinle onu bana dokuyacaksın, yollayacaksın. Ben de senin o güzel tas şeyinden, dokumandan bir şey tasarlayacağım, bitireceğim, olur mu?
İnşallah yani olmaz olur mu yani bu orlon aslan orlonu dokur, atkısı hiç önemli değil.
Tamam, süper.
Yün aslan yün dokur.
Tamam, anlaştık.
Ha?
Peki, tekrar çok teşekkür ediyorum her şey için.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek?
Sağ ol, çok mersi. Evet, Beypazarı'ndan ipekli bürgüm geldi. Ee, hatırlıyorsanız orada doğal rengini istemiştim. Ee, bu aslında ilk zamanlarda ipekle yapılan bir dokumaymış. Maalesef ama gittikçe ipek daha zor bulunur hale gelince e, onlar da floşla yapmaya başlamışlar. Şu anda daha çok e, peştemal gibi, örtü gibi o tarzda ürünlerde kullanıyorlar. E, ama ben bunu istedim ki e, bir kıyafet olarak nasıl değerlendirebiliriz onu düşünelim. Aslında ilk başta aklımda bir gömlek vardı. Sonra dedim ki gömlekten de çıkalım. Şimdi de hani biraz trend, bunu bir gömlek elbiseye çevirelim. Daha kullanışlı bir hale getirelim ve farklı olsun. Dolayısıyla ben şimdi çizimimi yapacağım, arkadaşlarımla paylaşacağım. Sonra aşamaları hep beraber izleyeceğiz.
Ahmet Usta, sana şunu getirdim.
Evet.
Bu çizim gömlek elbise olacak.
Tamam. Hı hı.
Boyu aşağı yukarı seksen santimlerde istiyorum. Ona göre kesersin.
Hı, tamam.
Yakada da telamız olsun. Kol manşetlerine de tela koyacağız. Tamam.
Tamam. Hı hı.
Sen hazırla, bir ortaya çıksın, bakarız tekrar. Hadi kolay gelsin.
Tamam oldu. Hı hı. Sağ olun.
Ne yaptın Ahmet Usta?
Dilek Hanım, bedeni çaktım.
Ne durumdayız? Ha.
Kolu bir bakıyordum nasıl diye.
Tamam, çok iyi. Kuplarımız çok hoş oldu.
İşte her büyüklüğüne bir görün diye istedim.
Ee, evet, evet, çok güzel.
Bolluğu ne derece iyidir.
Boyumuz uzun. Onu kısaltacağız sonra. Kalın payla kısaltırız. Böyle ki ağırlık yapsın, gode versin.
Hı hı.
Onun dışında bence gayet iyi gözüküyor. Buna göre bir şey yapabilirsin. Patını gireceğim.
Hı hı. Patı, yaka, yakayı hazırlayacağım.
Ee, yakamı takacağım. Tamam.
Tel aladık. Bunu da döneceğim yakada.
Tamam. Tamam, çok çok güzel gözüküyor.
Hı hı.
Tamamdır. O zaman bitişe geçiyoruz. Alt etek boyunu yaparken şöyle geniş bir dönme istiyorum. Tamam.
Tamam. beş santim, altı santim gibi.
Aynen beş altı santim. Belki de bu daha fazla. Bir bak bakayım şu sana gösterdiğim şeye. Ya en az şu kadar bir şey istiyorum. Bu aşağı yukarı yedi sekiz santim.
yedi, yedi, sekiz, sekiz.
on bile yapabiliriz biliyor musun? Ya on çok olur. sekiz yapalım. sekiz de kıvırıyorsun ki ağırlık yapsın.
Tamam. Hı hı.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Tamam. Hı hı.
Evet, Beypazarı'ndan sipariş ettiğimiz ipekli bürgümüzden hazırladığımız tasarım şu anda gördüğünüz gibi karşınızda. Ee, bu e, parçayı hazırlarken ben ipekli bürgü biliyorsunuz orada da e, röportajlarda görmüştük. E, daha çok peştemal ve ev ürünleri olarak kullanılıyor. Kıyafet tasarımında çok kullanılmıyor. Ben arzu ettim ki biraz daha günümüzde de farklı şekillerde kullanmaya bir e, örnek teşkil etsin. Bu tarzda bir elbise hazırladım. Günümüzde şu anda orada daha fazla floşla dokunuyor ama tabii ipekli olduğu zaman havası gerçekten çok daha farklı ve zaten eskiden de bu orijinalinde ipekle dokunuyormuş. Ben şimdi hazırladığımız tasarımdan biraz bahsetmek istiyorum size. Aslında bu dümdüz bir elbise ama biraz detay katmak, elbiseye biraz katma değer katabilmek adına çok fazla kupların üzerinde olduğu ve üstte giyildiği zaman gerçekten o bolluğu ve formu görebildiğiniz kuplarda. İşte bunlar bu sene daha trend raporlarında olan manşetler. Mesela hani elbiseye bir hava katsın diye böyle bir şey yapmayı tercih ettim. Elbisenin boyunu özellikle uzun tuttum. Hem kumaşı daha rahat görebilmek adına ama onun dışında da zaten trend raporlarında da çok olan bir görsel bu sene uzun elbiseler. Ama bana kalırsa bunu çok kısa böyle mini bir boyda bile çok şık olabileceğini düşünüyorum. Beypazarı'nda görüştüğüm herkesin de isteği ipekli bürgünün günümüzde daha çok kullanılır hale gelmesiydi. Biz de onlara destek verebilmek amacıyla bu tarzda bir çalışma yapmış olduk.
Ee, umuyorum ki ipekli bürgü bundan sonra herkesin dolabında daha fazla yer alabilir.